Diyarbakır'da sabah saatlerinde sis etkili oldu. Görüş mesafesinin düşmesiyle sürücüler zor anlar yaşarken UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki tarihi surlar ve Evsel bahçeleri gibi mekanlarda seyirlik görüntü oluştu. Kente bu sabah saatlerinden itibaren etkili olmaya başlayan sis, görüş mesafesinin zaman zaman 10 metreye kadar düşmesi nedeniyle sürücülere zor anlar yaşattı. Trafikte olanlar hızlarını düşürerek ilerledi. Sis kentte hayatı olumsuz etkilerken UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki Diyarbakır surları ve Evsel bahçeleriyle surların eteğindeki Millet Bahçesi ise sisten kayboldu. Dicle Nehri'nin geçtiği tarihi On Gözlü Köprü bazı tarihi yerlerde güzel görüntüler oluşturdu.